Merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte Türkiye İspanya maç önü yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz bu şekilde. Bir saniye. Neyse. Arkadaşlar ilk 11'imiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi Uğurcan, Merih Demiral, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız, Eren Elmalı, Abdülkerim, İsmail, Mert Müldür, Yunus. Arkadaşlar aynı kadroyla çıktı Vincenzo Montella. Arkadaşlar sizce bu maç ne olur, yorumlara yazın. Ben 2-2 biter diyorum arkadaşlar. Bizim için zor ama karşı taraf için de zor. Karşılarında bir Türkiye var. Formda bir Türkiye var. Ama karşımızda formda da bir İspanya var. Kadro olarak evet onlar bizden daha yüksekler. Ama arkadaşlar bizim duran toplarımız, eğer biz duran topları iyi kullanırsak arkadaşlar İspanya'nın içinden geçeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada İspanya'nın kadrosu nasıl? Ben bulamadım da. Bir dakika hemen arıyorum. İspanya'nın kadrosu. Evet. Belki çıkar arkadaşlar burada. Bakalım. Evet burada. Simon, Unai Simon, Pedro Porro, Huijsen, Lenormand, Cucurella, Zubimendi, Merino, Pedri, Yamal, Nico Williams diye düşünüyorum ve Oyarzabal. Arkadaşlar onun kadroları da iyi. Gerçekten iyi bir kadroları var onların da. Keza bizim de aynı. Arkadaşlar ben bu maçı rahat alacağımızı düşünüyorum. Ve gerçekten Gürcistan maçında bahsettiğim gibi eğer oyuncularımız bu Gürcistan maçındaki dediğim şeyleri yaparsa, yani işte ara pas, kilit pas falan filan yapabilirlerse eğer, gerçekten biz bu maçı yenebiliriz. İnşallah maç sonunda arkadaşlar, maç sonu videosu yarın gelecek. Biliyorsunuz okullar açılıyor. Yani okullar var işte. Öyle arkadaşlar. Maç sonu videosu pazartesi böyle 4-5 gibi anca gelirse gelecek. Neyse arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.